Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta dört oynuyorum. Arkadaşlar bir arada video gelmiyor. Siz o kısmını boş verin arkadaşlar. Ee, ben bir tane video yaptım. Ama daha yayınlamadım. Yayınlayacaktım. Ee, yani yayınlayamadım. Şimdi e, bu videoyu bugün yayınlayacağım. Çektiğim gün. E, yayınladığımda o video da yayınlanacak ama e, Noel Baba olduk diye bir tane yayın gelecek. E, o daha önce çekilen bir video, o yüzden. Kemik adam olduğuma bakmayın. S G G Team yazıyor. Siyah oyunu tanımayanınız yoktur. Ne yazıyorsunuz? Türk mü server mı? Arkadaş iki tane ride'ım var. Bir dakika. Oyun yüklenmedi. Bir dakika be. Hadi hadi yüklen oyun. Oyun yüklen diyenlere özel. Ne saçma şeyler söylüyorum. Hem. Arkadaşlar e, Frost Frost diyorum bir dakika. E, benim bir tane dragonum var. E, ride'li olan. O dragonu ve şu şeyi nasıl aldığımı çok uzun hikaye anlatmaya gerek yok. Uhu. Evet, annem de kek yapıyor bu arada. O yüzden ses geliyordur. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. He, tamam. Hadi gidelim. Bugün bu e, dragonu şey yapmaya çalışacağız. Neydi onun adı? Trade'lemeye çalışacağız. Aa, ne güzel bir ev var. Sağ ol. Evler çok güzelmiş. Bu ne on gündür. Helal olsun. Ay bu oyun çok kasıyor. Bir dakika ya. Dragon'a bine bine gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada trade e, şu an yüzde doksan beş, iki yüz olunca trade şeyim bitecek. Hemen söyleyeyim. Hacı siz ne yapıyorsunuz ya? Abi ben serverdan çıkmak istiyorum vallahi diyorum. Arkadaşlar bazen böyle yapıyor. Bakın kapı açıldı. Niye kapı açılıyor? Hadi gidelim. Abi ben şey falan gitmeyeceğim. Evet mi? Türk serverına denk geldik galiba. Hacı sen neden uçuyorsun? Ne bu bir tamam bir için uğraşmam ben. B'yi sevmiyorum. Aslında B benim en sevdiğim şey de Ultra ya bu, o yüzden. Abi aşırı kötü bir server'a denk geldik ya. sıfır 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 bir Mert yüz. Hacı sen ne diyorsun ya? Neon fare olmaz. Neon Kitcat var bende. Onunla takas yaparız belki. Fly Potion mu vardı senin elinde? Bir dakika görmedim de. Fly mı? Fly Potion mu var? Kör mü? Kör oldum da ben. S G YouTube. Evet. Evet kardeşim, YouTube. YouTuber.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, evet. Evet. Bir dakika. V D O video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Gelmek isteyen. Haydi haydi haydi. Video çekiyoruz haydi. Video video yazayım şuraya. Video. Video yazdım. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Selam demeyin, video çekiyorum. Beyler video çekiyorum. Video yakalandınız. Küfür etmeyin. Çünkü video yakalandınız. Keçi ne diyorsunuz siz ya? Bir yakututu. Okuyamadım ki. Yaren. Yaren mi? Beyler şu an video çekiyorum. Hayır sen çok yalancısın var ya. Video çekiyorum değil. You to bu YouTube B YouTube bu YouTube bum YouTube'um YouTube YouTube video çekiyorum. Haydi haydi arkadaşlar ya. Kardeşim hiç güzel bir şey yok mu sizde? Ben video çekiyorum. Fasulye olmaz. Ticket Albino Monkey. Beyler bende Albino Monkey yok ama şundan var. Ana abi diyorlar. Kardeşim. Selam. Selam. V D O video çekiyorum. Video çekiyorum. Abi ben de bedava. Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Heso olsa bilmem şeyler diyorsunuz. Anlamıyorum ama video. Aa ben de. Kanka sen neden video çekiyorsun ya? Kanalın adı ne senin? Abi be no monkey. Yok ki. Yok ki. Yok ki.
Beyler siz ne diyorsunuz ya? Dragon'la geziyorum etrafınızda. Right bir şeyler diyorsunuz oğlum, video çek, video yakalandınız, video video. Beni takip et. Takip et beni. Takip et yoksa şey vermem. Neon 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 kedi vermem. Neon kedi ne yapacaklarsın? Video çekiyorsun. Video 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 hatırla bir şeyler ne olur. Ne koyuyorsun? Frost Dragon koydum. Ne için? Frost değil pardon. Frost ne alaka? Niye çıktın ya? Haydi arkadaş, haydi arkadaş, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. İki. Pardon. Şimdi diyecektim, iki gördüm oradan. Video. Video, video. <laughs> Pardon yazamadım. Video, video. Ya video, video, video. Anlamışsınızdır. Çekiyorum. Çako ne diyorum ben ya? Kanal Kanal Türkiye Y Y O O L R Türkiye Oğulları. Türkiye Oğulları Kanal Türkiye Oğulları. Türkiye'leri. Pardonlar değil. Oğulları. Kardeş sen niye gidiyorsun? Hadi bunu şey yapmazsın ya. Bunu şey yapmak için uğraşmazsın. Hadi ben zıplıyorum. Haydi zıpla. Bilir ne diyorsunuz lan? Video yakalandığınız diyorum. Küfür etmeyin ha. Oyun yapımcısına gönder. Sen ne yapıyorsun kardeş? Kovboy'a benziyor. Kovboy. Kodoboy. Hayır abi onun için olmaz. Onun için izin vermem. Şu unicorn'a belki. Abi altın unicorn tabii izin veririm. X bilmem bir şeyler vardı. Bir şey yaptılar bize. Yok olmaz. Video için olmaz. Please guard pet. Çocuklar bağırıyor. Right. Kafayı yiyeceğim. Siz ne diyorsunuz lan? Olmaz. Kafayı yiyeceğim ben burada. Yeni server'a mı girsem ki? Yok girmeyeceğim. Çok kötü bir server'a düştük. Allah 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 Allah. Video video video. Arkadaşlar bir video dedim, herkes çıldırdı galiba. Hadi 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 video çekiyoruz video. Video çekiyoruz video.
Arkadaş bir durun lan. Dragon. Dragon mu bunun adı? Ha, Dragon'muş. Dragon, Dragon, Dragon. Haydi. Beyler siz neye yaptınız? Göbekli bir şey vardı orada. Hadi bu as- asıl altın buymuş. Sende niye altın var reis? Reis ona karşı olmaz. Tamam doğru, video da olabilirsin ama ona karşı olmaz kanki. Ona karşı anca bu olur. Geçersin bir şey söylüyorsam. Rad ne bu, jet mi? Cat. Tamam. Neon cat'ı alırım ama. Aa, takas yaptı, sağ ol. Ben de, ben şu an kazıklandım. <laughs> Ben de söyleyeyim. Aa, kediye bakalım. Bakalım kediye. Hadi beyler tık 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 ben gidiyorum. Ne yapıyorum bir kardeş. Bu arada arkadaşlar diğer hepsinden bu iki katı daha hızlı. Dur bir dakika. Dragon koydum. F. O sen mi çaldın la benim petimi? Ben bunu biliyorum. Raylık koyuyor bir de. Kardeşim Dragon için onlar olmaz. O Dragon için daha dokuz cul ekmek yemem lazım. Kardeş selamünaleyküm. Oldu mu? Tamam. Bir de alabilir miyim petimi? Geri alabilir miyim petimi? O benim petim çünkü. Kardeş. Kardeş. Hadi kardeş. Değiştiriverek. Hadi değiştirsin lan artık. Değiştir oğlum peti. Heh tamam, iyi iyi. Easy easy. Yeah baby. Buna da böyle biniyor arkadaşlar. Pinket. Bak pardon, Pinket değil. Neon trade. Trade diyor çocuk lan. Çocuğa acık şey yapmasanız da. Mert. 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 V D bir dakika. V V D O da yım. Videodayım. Mert videodayım. Videodayım. Yım anladın mı? Yım diyorum ya. Ne? V D O video Da yım. Videodayım. Videodayım beyler, videodayım. Videoda olmaya... Oha, herkes toplamış lan oraya. Mert'ciğim videodayım kankacığım. Sana da ya göndereyim de. Haydi beyler, haydi beyler, haydi. Tam zamanı, tam zaman. Pardon, buna değil. Surprise. Dragon'a bindim. Ateş dragonum var, kıskanın. Haydi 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 haydi. Kardeş sen maymun ne yapıyorsun burada? No. Video. Gelecek. V D O da yım. Videodayım. Videodayım, videodayım. Bana right position veremi şey. He tamam. Right position, right port veremem de. Dragon verdim. Right'lı. Kardeşimin Dragon'um var. Kalesi, kalesi var mı aranızda kalesi? Arkadaşlar bak, bununla sizi çok kandırıyorlar. Efsanevi ya. Abi bu herkese var. Oyun başında herkese veriliyor. Efsanevi diyorlar bunu bir de. Abi bu oyunun şu şeydi biraz daha şey yapması. Onun kanun olması lazım. Antikotik bilmem birisi geldi. Kardeşim onun için olmaz ya. Onun için dokuz yüz fırın ekmek yemek lazım. Power, güç, güç. Evet güç, güç verin. Yarın ne diyorsunuz oğlum siz ya? Oha, marketle uçuyorlar. Vay canına. Damn. Pardon. Damn değil mi biz? Anam ne oluyor? Uuu, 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 bir dragon için bunu vermezsin. Zaten almayacağım da. Aa, dragon koyuyor bana. Vermezsen verme be. Çok umurumda sanki. Sanki çok umurumdaydın ya. Sıfır Mert. Mert kanki onun için olmaz. Bak onun için anca bunun, bu olur. Neon Cat, Neon Common. YouTuber. Beyler YouTuber geliyor. YouTuber varmış. Aramızda YouTuber var. Çok bağırdım. Hadi takas. Fare aldım ya. Hesabımı küçükten. Oğlum siz ne diyorsunuz ya? Okok. Oho oğlum, videoyu yakalandınız hepiniz. Videoyu bir izleyin. Arkadaşlar bu videonun başlığı belli. Hiç takas yapamadık. Belli. Dragon'un vardı, hiç takas yapamadık bakın. Oo hepinize güle güle arkadaşlar. Oyun videomuz bitti arkadaşlar. Pardon. Daha bitmedi. Hadi sen bir ne yapıyorsun ya? Uçurttun vallahi hayvancağızı, yazık.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Dingiller var oturumuna döndü burası. Ben kaçamıyorum. Kardeş. Aa.